Küçük para elde, koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Ne oldu, sokağa çıkma yasağı var, not yapıştırıp kaçamadın değil mi?
Evet ama şu korona muhabbeti hayırlısıyla bir bitsin, bunları ağzımızdan burnumuzdan fitil fitil getireceğiz, merak etmeyin.
Tabii tabii, sen önce şu maskeni doğru düzgün tak, şimdi bana mikrop bulaştıracaksın.
Sana ne?
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anlık. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışların nimet nimet.
Yüzüme 15 kilo bir boya sürdüm. Sonra gittim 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 gittim. Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri adım attım ve bir daha baktım. Baktım yanıldım. Ay çok tatlıydım. Hadi öptüm tatlım. Bay bay.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Aşkım.
Söylesene aşkım.
Ben seni seveyim.
Ben seni sevmeyeyim.
Ama ben seveyim.
Sümüklüsün aşkım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevda. Yalancı, ben oldum yalancı mı? Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Yalancı, ben oldum yalancı mı? Şimdi bak gör kimmiş yabancı.